Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir duyuru çekeceğim. Minecraft artık P olarak yüklenmeyecek. Android Oyun Kulüp, ne bileyim diğer siteler falan yüklemiyor artık. Sadece yani Türkiye'de yasaklandı. Öbür ülkelerde yasak değil. Bunun için Play yani silmeyin. Eski sürümle oynayın. Benimkisinin sürümünü görüyorsunuz. 1.1.0.4. İyi ki yani önceden 0.13.0 kullanıyordum. İyi ki yenilemişim. Şimdi de yasaklandı. Eğer yani ne olmasaydı, yenilemeseydim Play Store'dan 24 lira karşılığında bir para vermek zorunda kalacaktım. 24 lira zaten yani çok pahalı değil ama yani gerek yok bir oyun için. 18 liraydı da çıkarttı yani. Bunun kim yapmışsa artık. Arkadaşlar bu videoda böyle oldu. Ben bu duyuru yapmak istedim. Minecraft'ınızı sakın silmeyin. Yani sakın silmeyin çünkü bir daha yükleyemeyeceksiniz. Yüklese de yani ne yüklüyor işareti çıkıyor ama bu dosyada sürekli hata var. Ne bileyim ben. Bu dosya ayrıştırmalıdır falan diyor. Ondan Minecraft'ınızı silmeyin. Görüşürüz.